Bak bizi nasıl göndermeye çalıştılar, bir çift olacak diye nasıl korkuyorlar var ya.
Tabii. Bir gör, bir gör aklın durur.
Burada da ne konuşulacak insan var ya maşallah.
Ne oldu? elli tane laf ettin, kızla mı dertleşiyorsun? He? İşte bu kadar dümencisin, anladın mı?
Bu kadar düşük bir insan.
Bu kadar dümencisin sen, anladın mı? Ne oldu? elli tane laf ediyordun, arkasından demediğin kalmıyordu. Şöyle böyle diyordun, şimdi Sibel'le mi dertleşiyorsun?
Evet.
Ne bu stratejinin adı?
Çünkü o kız çağırdı, ben çağırmadım.
Ha. Ne bu stratejinin adı? Hı? Ne? Memnun musun şu durumdan? Mutlu musun şu durumdan? Ha? Yaptıklarınla söylediklerin bir değil, anladın mı? Hiçbir yaptığınla söylediğin...
Burada o kadar yalnızım ki bu kız çağırdı beni, anlıyor musun?
O kadar yalnız mısın?
<laughs> Ya.
Hani ne oldu Aycan'la?
Ağlamayacağım, ağlamayacağım gerçekten.
Ne oldu Aycan'la ne oldu? İlişkisi için benimle kavga ediyordun Aycan'la. Aycan'ın ilişkisinde güzel bir şey olacak diye benimle kavga ediyordun. Ne oldu?
Ağlamayacağım.
Ajitasyon yap biraz daha.
Vallahi ağlamayacağım.
Biraz daha ajitasyon yap hadi. Drama yap biraz daha.
Ajitasyon.
Bırakın abi, ben yemiyorum artık. Ya ben mi ağlatıyorum Allah aşkına? Sibel, acayip acayip konuşma ya. Hasta mısınız nesiniz, hepiniz gelip tuhaf tuhaf konuşuyorsunuz ya.
Ay bu evde herkes ilginç. Gökhan'ın demesi gibi bu, Sibel'in Rabia ile dertleşmesi ne kadar samimi. Yani kiminle dertleşiyorsun? Daha düne kadar kıskanıyordu ya. Bunlar ne değişik bir insan bunlar ya. Allah'ım ya Rabbim.
Hayır, üzülmüş olamaz mı?
Ya saçmalama, neye üzülecek ya? Ya Sibel'den bahsetmiyorum, Rabia'dan bahsediyorum. Neden dertleşiyorsun onunla?
Tamam, Sibel çekti ama zaten onu.
Bir sürü arkadaşı var, bilmem nesi var.
ya Ya evet ya, saçma ya.
İşte gelmedim burada yalnız.
Eskiden e, Mehtap ne yapıyordu biliyor musun? Sen mesela bana dedin ki Adnan doğrusun dedin. Herkes bunu gördü mesela. Benim doğru olduğumu gördü. Mehtap onun tam tersini söylüyordu. Hayır diyor, Adnan yanlış diyordu, tepki çekiyordu. Evet. Ama Mehtap bu denli iftiralar, bu denli hainlik peşinde değildi. Ondan dolayı eski Mehtap geri dönmedi. Eski Mehtap'ın daha beteri geri döndü.
Doğru.
Başka bir Mehtap yarattı bence. Bambaşka bir Mehtap yarattı yani.
Niye? Öteki türlü olmadı. İlişki yaş yaşamaya çalıştı. Elinde pat patladı. Çünkü niye? Dalaveresiz bir iş yapamadı.
Evet.
E, ilişki yaşa yok. Düzgünce dur yok. E, Mehtap ne yapacak? Mehtap eski haline daha dön dönecek yani. Hatta üstüne de kattı.
Mehtap'ı-
Dalga mı geçiyorsunuz benimle, anlamadım ki.
Sadece kız kötü Gökhan.
Ya kötüyle ne alakası var Sibel?
Bu senin miydi?
Seninle, sen, benimle senin yüzünden kavga ediyor. Sen, senden rahatsız, senin, senden rahatsız olduğu için kavga ediyor.
Yüzden mi kavga
Bizim başka sorunlarımız var. Gelip seninle dertleşmesi, sonra da ben yalnızım demesi bana tuhaf geliyor, anladın mı? Bu da bana samimi gelmiyor, bu da bana içten gelmiyor.
Önce o zaman kız karnını doyursun. Ondan sonra seninle bir konuşalım mı?
Doyursun aman ağlarken aç kalmasın.
Sen merak etme, ben seni dünyanın en lüks
Gözyaşına depo lazım.
İçten ağlıyor Gökhan, çok içten ağlıyor.
restoranında en güzel kahvaltı
Ya ne içten ağlıyor Allah aşkına? Arkadaşım yok diyor benim burada, yalnızım diyor.
Aycan'ın ilişkisi için bilmem ne olsun diye gelip benimle burada kavga ediyor. Ee ne kadar samimi bu?
Ko- konuşacağız, sana bir konuşalım.
Böyle bir şey mi var ya? Ki bir de senin gitmen bana çok tuhaf geliyor bana yani.
Ben böyle bir kadınım işte. Bir kadın ağlamasına dayanamıyorum.
Sen değil, onun yaptığı.
Ben bugün kanlı bıçaklı olsam Berker'le giderim yine o ağlıyor, sonun derdine ortak olurum yani.
Ya yapmayın gözünü seveyim.
Ben yaparım.
Niye kanlı bıçaklı olduğunuz adamın ağlamasına ortak oluyorsunuz ya?
Ya Allah Allah, karakter karakter farkı. Senin karakterin bu şekilde, benim karakterim böyle. O kızın da karakteri öyle demek ki.
Dedim ki Kaan'la bir tanıma yolundaysan.
Yalnız bu direkt kendi fikrimi söyledim ama.
Bunu söyleyebiliyorsan.
Aha, yok ben cevabım verdim.
Bunu, bunu söylüyorsa araya girip unutuyorum. <laughs> Sonra Öykü de dedi ki karşı taraftan da bunu beklerim. Ben öyle bir şey demem dedi. Yakışıklıdır, çirkindir, eleştiri bile yapmam dedi. Ama dedi karşımdaki adaydan da aynısını beklerim dedi. Güzel bir de, gelin, güzel bir gelin de girsin.
Zaten zaten aşk fedakarlık gerektirir ama eleştiri yapabilir onda problem. Ha bu ben yapacağım anlamına gelmez. Kadındır abi. Kadın çünkü çok düşünür, çoğul düşünür.
Aynen öyle. Kadınlar daha farklı düşünüyor.
At gözlüğü yoktur. Yani biz şimdi kadınların dediği şey şudur. Nedir? Erkeklerde at gözlüğü vardır derler. O bakış açısı. Ama bana göre yok tabii de. Kendim için söylüyorum bunu. Ama kadın tabii ki eleştiri yapabilir. Atıyorum Mehtap'la konuşurdur. Hani bir fikrini söyleyebilir, eleştiri yapabilirsin.
Tabii tabii aynen.
Bu, şey, bu tarz şeyler olabilir. Ama böyle bir düşünceye girdiğin için teşekkür ediyorum.
Ama zaten işin mantığında olan insanlar hani artık onlara o kadar çok geçiyorlar ki sonuçta dışarı çıktığımda da çok yakışıklı erkekler var. Değil mi? Veya çok güzel kızlar var.
Aynen öyle. Aynen.
Ama ben bir ilişkiye başladıysam benim gözüm kimseyi görmez.
Nasıl? Tamam.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.